Günaydın, merhabalar herkese. Yine bir cuma gününde saat onda birlikteyiz. Bugün bir değişiklik yapacağız hayatımızda. Hava çok sıcak. İzmir'den, Bornova'dan, yani Bornova çıkışlı Yeni Foça'ya doğru selamlar hepinize. Um, dediğim gibi bugün bir değişiklik yapalım dedim çünkü bütün gece sıcaktan uyuyamadım. O kadar sıcak, nemli. Ee, o yüzden e, hem size de bir değişiklik olsun diye e, toplu taşımayla Bornova'dan e, Yeni Foça'ya gidiyoruz. Belediye otobüsüyle. E, çok ekonomik, biraz uzak ama denizi güzel Yeni Foça'nın. Antik ismi Fokaya. E, iki tane var, yeni ve eski olarak. Biz Yeni Foça'ya gidiyoruz. Ee, öyle. İşte bugün evde olsaydık günleri çalışacaktık. Günlerin isimlerini her dilde. Türkçe, İngilizce, Rusça ve Arapça. Çünkü e, düşünüyorum ki e, işte günler, sayılar, aylar, renkler e, bir an önce çalışılmalı, bilinmeli. Özellikle o öğrenilen dilin e, ülkesinde yaşanıyor, yaşanıyorsa e, bunun um, önemini Suriye'de Arapça uh, öğrenirken çok yaşadım. Çünkü uh, ihtiyacım oldu. Aktif ders öğreniyorum. Uh, kimse doğru düzgün başka dil bilmiyor falan. Uh, o yüzden şey uh, önem verelim istedim. Hani günlük konuşmalarda belki ihtiyacımız olur diye. Öyle e, haftanın günleri diyoruz e, Türkçe'de. Bugün günlerden cuma bildiğiniz gibi ama bizde hafta pazartesiden başlıyor. E, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi olarak. E, İngilizce'de bunu weekdays olarak söyleyebiliriz ya da The names of the weekdays diyebiliriz belki. Ee, onlarda da hafta e, pazartesiden başlıyor. Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday, um, Thursday, Friday, Saturday and Sunday.
Bugün Cuma'dayız. Yani Friday'deyiz. Um, Rusça'da uh, bunu nasıl söyleriz haftanın günlerine? Um, Budni diye çevirmiş. По будням, hafta içi ya da budni diye. Ama biz aslında hafta içi demek istemiyoruz. Haftanın günlerini saymak istiyoruz. O zaman hmm, nasıl deriz o zaman? Um, Название deriz. Название um, Budni der miyiz bilmiyorum. Sanırım öyle demeyiz. Um, neyse ona bakalım. Şimdi hatırlamıyorum. Ee, yine onlarda da pazartesiden başlıyor günler. Понедельник diyebiliriz pazartesiden. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота и воскресенье diyoruz. Hepsini saydık günlerin. Eğer evde çalışıyor olsaydık bunları yazacaktık da, yazarak da çalışacaktık. Ama işte bugün değişiklik yapıyoruz ve sözel çalışıyoruz. <clears throat> Çünkü tatildeyiz. Um, şimdi en zor kısmı Arapçada. Aslında zor değil, çok kolay ama ben ezberlemekte zorluk çekebilirim. Ya da telaffuz etmekte. Um, onlar da hafta içi pazardan başlıyor. Yani gün, yani hafta pazar gününden başlıyor. Bizde pazartesi. Ee, haftanın günleri derken de biraz önce baktım Google'dan. Ee, Yomel usbu'a, usbu'a diyorlar. Usbu'a hafta, yom gün zaten. Hmm, Yomel usbu'a da haftanın günleri oluyor. Neredeyse tek doğru çeviri aslında şey, Türkçeden Arapça olan olmuş. Çünkü diğerleri beni anlamadı. Ee, Türkçeden İngilizceye ve Türkçeden Rusça'ya çeviri yapmak isterken ben hafta içi demek istemiyorum. Haftanın günleri demek istiyorum. Yani haftanın isimleri diye. O yüzden en doğru çeviri Google'da um, Türkçeden Arapça olandı. Ya da işte tam tersi Arapçadan Türkçe olandı. Yevmel usbu'a yani Yevmel vahdi, vahid birinci gün. Yevm el vahid. İkinci gün hep sayılarla söylüyorlar. Söylemiştim size Arapçada. Um, yanlış hatırlamıyorsam Yevm el ithneyn. Um, üçüncü günde Yevm el sülase.
Um, dördüncü günde uh, Yevmel Hamis ve beşinci günde Yevmel Cuma. Yani beşinci gün derken aslında Cuma gününü söylüyoruz. Ee, beşinci gün Perşembe günü oldu. Çünkü dediğim gibi işte e, pazar gününden başlıyor ya birinci gün gibi. Yani dördüncü gün Yevmel Hamis, e, beşinci gün Yevmel Cuma, e, cumartesi de Yevmel Sabat, Sabt, El Sabt diyorlar. E, ve pazar gününe geldik Yevmel Vahid diye. Birinci güne. <clears throat> Öyle haftanın günleri böyleydi. Şimdi bunu Rusça'da nasıl tekrar hatırlamaya çalışmak istiyorum, nasıl söyleriz diye. Ee, şimdi toplu taşımadayız. O yüzden önümde, yanımda, arkamda insanlar var. Tanımıyorum. Ee, ben yalnız geldim çünkü yolculuğa. Ee, şimdi e, haftanın günleri, haftanın günleri. Aa, Название Недели. Неделя hafta demek. Haftanın günleri de Название Недели olarak söyleyebiliriz sanırım. Ama budni dediğim gibi doğru değil. Hafta içi demek. По будням hafta içi demek. Aa, o yüzden o çeviri doğru olmamış. Öyle. Название недели en doğrusu sanırım. Haftanın günleri der istersek. O zaman şimdi bir tekrar yapalım isterseniz tekrar. Aa, şöyle ki tekrarımız. Şimdi Türkçeden başlarsak eğer, e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar diye. İngilizceden başlarsak Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ve Sunday diye gidiyor. Bunu um, The name of the weekdays diyebiliriz ya da name of the weekdays diyebiliriz. Haftanın günleri yani Türkçe'de. Rusça'da da Название недели olarak söyleyebiliriz. Yanlış bilmiyorsam yine onu kontrol edeceğim. Um, söylerken yine hep yani Türkçe, İngilizce'de ve Rusça'da e, pazartesiden başlıyor hafta. E, yani понедельник, вторник, среда, четверг, um, пятница, суббота и воскресенье diye. Bunu Arapça söylemek istersek yevm el usbu ya da is Yevm el ismi el isbu da olabilir. Bilmiyorum, ona da bakalım sonra. Hmm, evet, şimdi Arapçada birinci gün pazar günü, yani yevm el vahid. İkinci gün yevm el ithneyn. Üçüncü gün yevm el thlâtha. Dördüncü gün um, yevm el hamis. Beşinci gün um, yevm el cuma, yani bugün. Uh, altıncı günde yevm el sabat. Sabat. Es-sabat. Ve e, pazar günü yine birinci güne geliyoruz. Yevm el vahide gibi. Öyle. Evet, biraz şey oldu böyle, çok sözel bir çalışma oldu. Ama işte değişiklik yapalım dedim. Bir de çıkmak istedim. Ee, hani saat onda evde olsam, işte yarım saat çalışsak, e, bu sefer denize geç kalacaktım. Öyle. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Haftaya görüşmek üzere kısmetse.